Yurt dışında yaşayan bir halkın sorunu ve onun yaşadığı sosyolojiyle Türkiye'de yaşayan bir insanın sorunu aynı olmayacak.
Tabii ki. Ama şunu söylemeliyim ki e, buradaki aslında ne hangi ırktan nereden geldiğinizle konu alakalı değil. Konu aslında sizin nasıl baktığınızla alakalı.
Hı hı.
Yani ben iyi bakıyorum demekle yeterli değil. Öncelikle herkesin temizlenme ihtiyacı var. Öncelikle travmanın bilinç altında tedavi edilmesi gerekir. Çünkü duygularımız bizim bilinç altında. Konuşarak çözemezsiniz. Örneğin sizin bir travmanız var. Bir olay oldu. Halen unutamıyorsunuz. Aklınıza şu anda gelmiyor ama tetikleyiciler ortaya çıktığı zaman hatırlıyorsunuz ve e, korkuysa korku, üzüntüyse üzüntü, öfkeyse ya da değersizlikse onu hissediyorsunuz.
Hı. Hı hı.
Şimdi biz bunu yaklaşık, bakın abartmıyorum, yaklaşık on veya on beş dakikalık bir uygulamayla, öyle bayıltma, hipnoz vesaire bunların hiçbir tanesi yapmıyoruz.
Hı. Hipnozla.
Sizin karakteristik yapınıza göre uygun olan bir yöntemi seçiyoruz. on on beş dakika içerisinde travmanızı dönüştürüyor. Artık o travma sizi bir seansta oluyor.
Tek bir seansta bu mümkün olabiliyor mu?
Evet, oluyor. Evet.